Grafik ve fotoğraf alanı altında yer alan grafik, fotoğraf çekim dallarında sektörün ihtiyaçları bilimsel ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda gerekli olan mesleki yeterlilikleri kazanmış nitelikli meslek elemanlarını yetiştirmek amaçlanmaktadır. Grafik ve fotoğraf alanında perspektif, temel desen, temel fotoğraf alan ortak derslerinin yanı sıra temel sanat tarihi, grafik sanatı tarihi, web tasarım, çekim teknikleri, fotoğraf banyo ve baskı gibi dal dersleri de okutulmaktadır. Meslek lisesinden sonra yükseköğretim kurumları sınavında başarılı olanlar lisans programlarına, temel yeterlilik testinde başarılı olanlar ise meslek yüksekokullarının ilgili bölümlerine ek puan alarak devam edebilirler.
Çorlu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Hasta ve Yaşlı Hizmetleri Suzan Çalışkan. Okulumuzda hasta ve yaşlı hizmetleri alanı mevcuttur. Bu alana ait hasta bakımı ve yaşlı bakımı dalı vardır. Okulumuzda hasta bakımı dalı mevcuttur. 10. sınıf derslerimizde hastanın kişisel bakımı, beslenme ve anatomi gibi alan ortak derslerimiz vardır. 11. sınıfta ise ilk yardım, ilaç bilgisi ve bakım teknikleri gibi dala ait daha spesifik derslerimiz mevcuttur. Bizler bölüm olarak öğrencilerimizin hasta ve yaşlının her türlü kişisel bakımını sağlayabilen, aynı zamanda sosyal ve psikolojik olarak hasta ve yaşlıyı her yönden destekleyebilen iyi bir sağlık profesyoneli olarak mezun olmalarını amaçlamaktayız.
Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. Wrote it down and read it out, hoping it would save me. Too many times, too many times. My love, he makes it feel like nobody else, nobody else. But my love, he doesn't love me, so I tell myself, I tell myself. One, don't pick up the phone. You know he's only calling 'cause he's drunk and alone. Two, don't let him in. You have to kick him out again. Three, don't be his friend. You know you're gonna wake up in his bed in the morning. And if you're under him, you ain't getting no.